Bonjour.
Bonjour, neredeyiz bugün?
Aix-en-Provence.
Evet, Aix-en-Provence'dayız.
Neredeydi <laughs> Aix-en-Provence? Günlerdir bana Sena söyleye söyleye bilinçaltıma soktu.
Marsilya'nın 30 kilometre kuzeyinde yer alıyor Aix-en-Provence.
Aynen. Bunu aklınıza iyi kazıyın. <laughs> Ben de bir tamam anladım Sena yeter dedim dedim ama kaç gündür geziyoruz.
Ezberlemekte fayda var tabii.
Evet, en sevdiğimiz yerde de burası oldu gerçekten.
Evet ya.
Yani Saint-Tropez'e de gittik, Cassis'e de gittik.
Kas'a gittik.
Ama burası tam böyle bir İtalyan kasabası, gençlik dolu böyle. Zaten 4 tane.
4 tane üniversite var. Birçok da lise olduğu için her yer öğrenci dolu ve işte genç nüfusu çok. Herkes de çok güler yüzlü, güzel kızlar var.
Aynen, en güzel kızlar burada vallahi.
En iyi sen bilirsin bunu tabii. Erkekler de hiç fena değil.
Yani günlerdir şikayet ediyorduk güzel kız yok mu ya burada <laughs> falan diye buralarda. Vallahi burada varmış. Öğrenciler hareketli.
Keşke bir 24 saat falan kalabilseydik burada. Çok kısa bir gezimiz oldu.
Aynen. Bu arada şu arkada gördüğünüz araba Marc Antoine diye bir çocuğun, çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Bize içine de bindirdi sağ olsun, sıcakkanlı insanlar.
Dedesinin dedesinden kalmış.
Gerçekten ondan mı kalmış?
Evet, gerçekten de.
Aa, çok enteresan.
Evet.
Ondan sonra güzel, bakın şöyle Sena kamerayla birlikte sen de dön.
Evet. Burası şehrin merkezi, meydan gibi bir yer.
Restoranlar var.
Birçok kafe ve bar var. Hatta biz dün geldik, 2'ye kadar açık olan bir bar vardı.
Aynen, orada takıldık. Önce restoranda yemeğimizi yedik.
Evet.
Yemekler de çok güzeldi. Burada bir de arkadaş edindik.
Evet.
Geraldine bize çok yardımcı oldu. Her yeri <laughs> anlattı.
Hello. Bonjour. <laughs>
Burası böyle bir yer. Kasabanın sokakları daracık. İtalyan tipi çok güzel. Yürümekten hiç sıkılmıyorsunuz. Biz hatta aynen hayal kurduk.
Mimarisi çok güzel gerçekten.
Bir ay şurada bir <laughs> ev mi tutsak da kalsak yetmedi bize diye.
Evet ya, ama inanılmaz da pahalıymış kiralar.
Aynen kira burası evet, burada eskiden beri çok zengin insanlar yaşadığı için şu anda bile evler restore edildiği için Fransa'nın en pahalı evlerinden bazılarına ev sahipliği yapıyormuş.
Hı hı. Bir de şöyle bir şeymiş, zamanında işte savaş sonucunda birçok yer yıkıma uğradığı için hani daha belki uygun ama burası tamamen
Burada evet hiçbir şey olmamış binalara.
korunmuş bölge.
Zaten ondan bu kadar güzeldi.
Çok güzel ve çok pahalı bu yüzden.
Mutlaka Güney Fransa'ya gelirseniz Marsilya'ya vesaire buraya gelin ve bence bir gecede konaklayın.
Evet. Kesinlikle.
İsmini tekrarlayalım da <laughs> tekrardan.
Kesinlikle. Aix-en-Provence.
Aix-en-Provence, A-X N Provence, Provence diye yazılıyor.
Evet, o şekilde yazılıyor.
Biz artık alıştık Fransızca telaffuzlara.
Tabii ki de.
Aynen. Hatta Sena çok güzel Fransız aksanıyla İngilizce de konuşuyor.
<laughs> Onu da başka videoda yaparız artık.
Utanmazsa bize bir başka videoda yapalım.
<laughs> Özel bir video olur.
Şimdilik au revoir.